Lütfedip yaratmış yüce Allah'ım, cennet-i aladan kira gözlerin. Sakınır her şerden olur penahım, mübarek bir dağdır Hira gözlerin. Çisil çisil yağar var bir hikmeti, batırır yüzümü nura gözlerin. Ne paha biçilir ne kıymeti, benzemez dövize kura gözlerin. Bazen güneş gibi günüme doğar, karanlık geceme çıra gözlerin. Bazen de bir damla yaşında boğar, Dicle, Fırat gibi vira gözlerin. Sanki İstanbul'un tarihi kokar, benziyor Haliç'te sura gözlerin. Ayasofya olur tepeden bakar, aklıma erdirmez sıra gözlerin. Arada Erciyes ayazı olur, düşürür soğukta zora gözlerin. Bakarsın mevsimsiz sıcağı bulur, çıkarır en güzel tura gözlerin. Rengi bal mı desem ya da kara mı? Yar gibi dursa da yara gözlerin. Bütün renkler ile açar aramı, bahtım gibi koyu kara gözlerin. Kırk yılın hatırına içilmiş gibi, eder beni alabora gözlerin. Aşka dair libas biçilmiş gibi, yakıp düşürüyor kora gözlerin. Hüma Sultan der ki aşkından erir, üzümün özünden şıra gözlerin. Bir yabancı görse talimat verir, sanki bir askeri şura gözlerin.